Boğa, öküz, define işareti, birçok uygarlığın güç sembolü olarak kullandığı figürlerin başında gelir. Çok zaman höyük tümülüs tarzı kral mezarına işarettir. Aslan işaretinden farklı olarak kaya, oda mezar şeklinde değil höyük tümülüs tarzı gömüsü olur. Yandaki dere boyundaki diğer işaretleri mutlaka incelemelisiniz. Sanatsal olarak oldukça büyük ölçülerde yapılmış bu süslemelerin bulunduğu yerde tarihin izleri olan uygarlıkların yaşantı yeri olduğunu anlarız. Öküz define işareti anlamı aslan ve kartal işaretlerinde olduğu gibi güç, kuvvet anlamındadır. Bu anlamdan yine liderlik vasfı taşıyan aşiret reisi, kabile reisi türü üst düzey bir insanın gömüsü olduğunu çıkarabiliriz. Boynuz işaretinde, işaretin tam karşısındaki kayalık bölge çok iyi derecede araştırmalı. Boğa işaretinin tam yapıldığı yerlerde ise, civarda yürüme mesafesinde önü doğal kayalarla kapatılmış olabilecek delik, mağara gibi yerlere çok dikkat edilmelidir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Taş öbeklerinde bulunan taşlara dikkat edin, yumruktan küçükse bayan mezarı, yumruktan büyükse erkek mezarıdır. Daha küçük kum gibi mucur taşlar varsa burada kraliçe ya da prenses mezarı vardır. Bu kesin bilgi değildir fakat edinilen tecrübelere göre açılanların çoğu böyle çıkmıştır. Din yorum, ölüyü ziyarete gelen her kişi eline bir ila dört kilogram ağırlığında taş alıp mezarın üzerine atar, bu da yıllar geçtikçe orada taş öbeği oluşmasına neden olur. Mezar üzerinde taş atılması dini inanışla alakalıdır. Defin işlemi tamamlandıktan sonra ailesi ve sevenleri tarafından atılan taşlardır. Bu öbek ne kadar büyükse ölen kişi aşiret lideri denilebilecek seviyede üst düzey bireyler olarak tanımlanır. Bunların mezarlarında bolca mezar eşyası bulmak mümkündür. Küçük öbekler ise daha düşük gelir seviyesine sahip yakınları daha az olan kişiler olarak kabul edilir. Çakıl yığınları diğer anlamı, mucur taşlar öbeklenmiş ise bu diğerlerinden çok daha değerlidir, altından lahit çıkması muhtemeldir. Orta boy taşlardan yapılmış öbekler biraz daha değersiz oluyor genelde, o da mezara işarettir. Değersiz derken aslında değerlidir ama mucur taşlara nazaran değersiz dedik, yoksa sağlam mezarı olur. Daha büyük taşlardan yapılmış öbekler ise sıralamada üç sırayı alır, bu da büyük ihtimal oda mezarıdır. Çakıl yığınlarının kaya mezarla alakası yoktur. Çakılda lahit aranır, çoğu kez bayan mezarı bulunur. Özellikle ok atan kadın varsa karşıda çakıl yığını vardır, işte burada muhteşem bir lahit sizi bekliyor. Çakıl yığınları diğer anlamı, definecilerin en sık karşılaşacağı yığma arasında bulunan çakıl yığınlarının altı mezardır. Bu yığmalar haddinden fazla büyükse bu Roma dönemine ait taş yığma tümülüs olabilir. Küçük boyuttaki yığmalar bazen karşımıza üç tane olarak çıkar, burada dikkat etmeniz gereken yığmaları büyük olanı ya da küçük olanı mezardır. Diğer yığmaları sizi şaşırtmak için yapılmıştır. Yine çakıl yığmalar işaretlere yakın yerlerde olur, bu çoğunlukla orta ve büyük boyuttaki oyma işaretleri için geçerlidir.
İşareti ölçmeye biçmeye gerek kalmadan çevrenize baktığınızda yığma kendini gösterir. Bu yığmalar daha çok ova şeklindeki düz dağlarda olur, mezarları çoğunlukla iki ila dört metre derinliğinde olur, altında oda olma ihtimali oldukça yüksektir. Çakıl yığınları diğer anlamı, çakıl yığınları ve taş öbekleri aynı mantığı içermektedir. Her ikisi de malın habercisidir. Genelde oda mezar olan bu çakıllar bazen derinlik olarak iki ila iki, beş metrelere kadar inmektedir. Bunların girişi olmaz, ineceksin, kapağı kaldıracaksın, malı alacaksın, dehliz falan aramayın, ne varsa altındadır. Çakıl yığınları diğer anlamı, yığılamar üç tane ise burada ikisi sahte mezardır. Bakmanız gereken yığma ya en büyük ya da en küçük yığma olmalıdır. Yığma başında orta büyüklükte işaretli taş varsa bu mezar olandır. Bu taşta kanal ya da oyma mutlaka bulunur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Roma ve Bizans mezar işaretlerini detaylı anlatmaya çalışacağım sizlere. Roma ve Bizans ölü gömme işlemlerinde benzerliklerin olması ve bu benzerliklerin zamanla değişikliğe uğraması, bazılarının ise aynen devam etmesi ilginç konulardır. Bu konuda ölümün nasıl algılandığı ve her iki toplumda cenaze törenleri nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Roma ve Bizans ölü gömme gelenekleri, Roma ölüm algısı ve mezar çeşitleri, Roma Devleti'nin Cumhuriyet'ten İmparatorluğa geçişi, bu geçişten sonra toplumsal yaşam, gelenekler ve din gibi köklü değişikliklere gitmesi, ölüm algısı ve mezar çeşitlerinde önemli değişikliklere gidilmiştir. Roma döneminde ölüm algısındaki ilk değişiklik tıpkı Yunan dünyasındaki gibi, ölen kişilerin olağanüstü bir şey yapmadıkları için ölümsüz tanrıların yanlarına gitmelerinin imkansız olduğu kabul görmektedir. İnsanların cennete girmesi için bunu hak eder bir yaşam tarzı olması gerekiyordu. Toplumdaki yaşam tarzı ve ölüm şekli nasıl bir cenaze töreni yapılması gerektiğine önemli etkendi. Vatan haini sayılan kişiler diri diri yakılarak ya da benzer ağır ölüm şekilleriyle cezalandırılırlardı. Toplumun alt sınıfına yapılan bu ölüm cezaları genellikle umuma açık alanlarda tanrıların onuruna yapılan işlemlerdi. Bu cezaların en yaygın olduğu dönem ise milattan önce üç yüz civarlarıydı. Dünya üzerindeki en büyük huzursuzluklara yol açanlar ise evlenmeden ölen bayanlar olarak bilinirdi. Evlenmeden ölen bayanı yeraltı tanrılarının kabul etmediği yer üstüne ise tekrar gelemedikleri için arada kalıp dünya üzerinde sürekli huzursuzluk yaydıkları inanılırdı. Buna da iki dünya arasında kalan gölgeler denirdi. Mezarlar üzerine ağır taşlar koyulması ise ölenin dünya ile ilişkisinin kesilmesi amaçlanmaktadır. Bazı defineciler bunu farklı yorumlamaktadır. Göz bandı. Roma cenaze işlemleri kişinin gerçekten ölüp ölmediğine emin olmak için yakınları tarafından adı tekrar tekrar söylenip cevap gelmediği anlaşılınca kesin öldüğüne inanılırdı.
Daha sonra cenaze aile kadınları tarafından yıkanıp temiz kıyafetler giydirilip yüksek bir tepeye doğru yürüyüş yapılırdı. Zirveye varıldıktan sonra cenaze buraya yatırılırdı. Genç yaşta ölenlerin intikam almak için ruhlarının hala burada olduğuna düşünülür, cenaze gömüldükten sonra mutlaka toprakla kapatılmalı, yakılması durumunda ise gömülmek için bir parçasının alınması kabul görürdü. Toplumun üst kesimlerinin cenaze törenleri daha görkemli olup üst düzey siyasetçilerin konuşmalarıyla yapılırken orta ve alt kesimin cenaze törenleri ağıtlar yakılarak geçerdi. Genelde üç aşamadan oluşan tören: bir cenaze kadınlar tarafından yıkanma, iki kadınların ağıtlar yakması, üç cenaze ev dışına taşınması. Defin işlemi mezar türleri, Roma dönemindeki en fakir halkın cenazelerini çöplere ya da akaçık alanlara atıkları bilinmektedir ve bu oldukça yaygındır. İlerleyen dönemde ise şehir dışlarına putikule adı verilen çukurlar açılıp tüm fakir halkın cesetleri bu çukurlara yığılmaktadır. Orta gelir düzeyinde halkın mezar türleri ise kiremit ve tuğla ile yapılırken zengin mezarları ise klambaryum güvercin anlamına gelen tonozlu mekanlar inşa edilip bu mekanlar bazı zaman üst üste katlar oluşturduğu görülmektedir. Roma'nın ilk yıllarında anıtsal mezarlar yaygınken ilerleyen dönemde yerini tapınak, kule, ev türü odalara bırakmıştır. Kaya mezar ve lahit mezarlarında yaygın olduğu dönemde en zahmetli mezarın lahit mezar olduğu bilinmektedir. Farklı bölgeden getirilen kaya, kayanın oyulması ve dış cepheye figürler resmedilmesi oldukça zahmetli olup bir lahitin başlama ve bitiş süresi ortalama bir yıl sürmektedir. Bizans ölü gömme gelenekleri, Bizans dönemindeki en büyük değişiklik din alanında olduğu için gelenekler ise buna paralel olarak değişiklik göstermiştir. Bizanslılar ölülerini nekropol dediğimiz mezarlık alanlarına defnedip buraya uyuma yeri adı verilmiştir. Çok tanrılı dini her fırsatta eleştiren Bizans halkı ölümden sonra yeniden uyanış, hayata yeniden başlama gibi inançlar hakimdi. Bu uykudan uyanışı sağlayacak kişi ise İsa peygamber olur. Nekropollere indiğinde ilk yapacağı iş ölülere nasihat, iki. İş ise ölüler arasında inananları kurtarmak, üç. İse inananları İbrahim peygamberin huzuruna teslim edip dünyanın sonuna kadar huzurlu bir bekleyiş sağlamaktır. Bizans cenaze işlemleri, Bizans halkında cenaze işlemleri beş aşamadan oluşmaktadır. Ölüyle ilgili ilk işler, cenaze yıkama, cenazenin giydirilmesi, cenazenin sergilenmesi, gömme. Gömme işlemi yapılmadan önce gözlerinin kapatılması, çene bağlanması, yatmakta olduğu yerden alınıp hafif yüksek sekiye uzatılırdı. Ilık suyla yıkanan ceset yıkama bittikten sonra mür yapıyla ovalanır, daha sonra kefen ya da kendi kıyafetleri ile gömülürdü. Ölüyü çıplak gömmek onursuzluk olarak algılanıp kesinlikle kıyafet ya da kefen giydirilirdi. Bunlar orta sınıflı insanlar için olup üst ve astlar köleler de dahil olmak üzere kendi sınıflarına uygun giysilerle defin edilirdi.
Define işlemi gerçekleştirilmeden önce tüm akrabaların cesedi son kez görmesi sağlanırdı. Elleri karın ya da göğüs seviyesine çapraz duruma getirilen cesedin başı doğu tarafa alınıp bu inanç ise, İsa peygamberin doğudan geleceği için baş doğuya alınırdı. Ölen kişi mezara indirilirken ilahiler okunup cesedin üzerine mür yağı dökülür, mezar örtüldükten sonra mezar taşları ve haç ile takdis edilirdi. Bu normal statüye ait insanların törenleri olup üst düzey isimlerin törenleri biraz farklı olup örnek olarak kapalı alana girilip saatlerce yas tutup ağıtlar yakılması yaygındı. Bizans mezar çeşitleri, kilise mezarlarından başlayalım. Örnek solda zemin altı narteks tipi mezar, kilise içerisine defin edilmek çok önemli bir ayrıcalık olarak addedildiği için din adamlarının neredeyse hepsi kilise içi ya da bahçesine defnedilmiştir. Normal vatandaşlar ise kaya, lahit, kiremit, tuğla mezar, H Y poyum dediğimiz zemin altına oluşturulmuş raflı oda mezar en sık rastlanan Bizans mezar çeşitleridir. Tonoz mezarlar ise çok yaygın olmasa da Bizans mezar mimarisinde kullanılan bir başka mezar çeşididir. Alt ve orta sınıf cenazeler define edildikten sonra mezar taşları haç ya da başka bir Hristiyan bezeli şekillerle resmedilerek işlem tamamlanırdı. Toplu mezarlar ise salgın hastalıklara karşı en çabuk gömü işlemi olarak kullanılmıştır. Bazı sarnıçların kullanılmaz hale geldiği tespit edilince toplu mezar olarak kullanılmıştır. Sonuç olarak Roma'dan ayrılan halkın ölümü ölüm değil sadece uyku hali olarak algılaması gerek cenaze törenleri gerekse defin işlemlerini daha mantıklı daha sade şekle getirmesi ön plana çıkmıştır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.